Sevgili yarışseverler, yirmi üç Ocak Pazar günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda toplam dokuz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. bir numaralı Arslan Kapısı yirmi bir Ocak günü Sefer Soysal İdaresi'nde altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi dört nokta yedilik galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Crazy Me yirmi bir Ocak günü Necati Darçın idaresinde çıktığı pistte bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz sekiz buçuk son dört yüz yirmi beş nokta ikilik yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta bulunan üç numaralı Don Nakara içteki Fransyen'le birlikte çalıştı. yirmi bir Ocak günü Arif Okan Pazar'la altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüz yirmi beş oldu. İçte bulunan dört numaralı Gold Hunter dışındaki Simrina Romance'le birlikte çalıştı. on altı Ocak günü Erdi Gökçe idaresinde bini beş son dört yüzü yirmi beş oldu. beş numaralı Gök Kraliçe Alperen Oluk idaresinde yirmi bir Ocak günü altı yüz otuz yedi nokta altı dört yüz yirmi beş olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Dışta önde olan altı numaralı Lady İrem arkada kalan Göktuğ Efe ile birlikte yirmi bir Ocak günü çalıştı. Seyhan Demir'le altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüz yirmi dört oldu. İçte olan yedi numaralı Rest of Dreams dışında bulunan Wind of Chance ile birlikte çalıştı. yirmi bir Ocak günü Hüseyin Akyol idaresinde altı yüz otuz dokuz nokta yedi dört yüz yirmi altı oldu. Dışta ve önde olan sekiz numaralı Teddy Woman, içte The Must Obey ve arkada kalan Buluga ile birlikte çalıştı. yirmi bir Ocak günü Feyzullah Avcı ile altı yüz otuz altı nokta sekiz dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Time Runner Atakan Cem Dağdeviren idaresinde yirmi bir Ocak günü altı yüz otuz sekiz nokta üç dört yüz yirmi dört nokta sekizlik bir galop yaptı. on numaralı Zehra Naz on beş Ocak günü Yusuf Bulut idaresinde bin metrelik uzun bir galop yaptı. bini üç son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. Bu galobuyla son çalışmasını tamamladı Zehra Naz.
bir numaralı Aşan Aşan yirmi bir Ocak günü Gökay Kaba Palamut idaresinde dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüzü on üç nokta iki olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Prenses Duru yirmi bir Ocak günü Taylan Bağcı ile çıktığı pistte altı yüz otuz sekiz buçuk dört yüz yirmi beş buçukluk bir derece ortaya koydu. üç numaralı Alkılıç bin üç dört yüz yirmi dört nokta altı olan uzun yarış galobunu on beş Ocak günü Yusuf Bulut'la gerçekleştirdi. beş numaralı Strong Beril Hüseyin Topsakal'la yirmi bir Ocak günü sekiz yüz elli dört dört yüz yirmi altı nokta sekizlik bir galop yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. bir numaralı Yeğenim Toprak Cuma Gönültaş'ta yirmi iki Ocak günü bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Kenanlı yirmi bir Ocak günü Mehmet Gönültaş idaresinde bini on beş nokta yedi dört yüz otuz iki nokta ikilik bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Başparmak on dokuz Ocak günü Oktay Kızıldaş idaresinde sekiz yüz elli beş dört yüz yirmi yedi olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Adamım altı yüz kırk üç nokta iki dört yüz yirmi sekiz nokta iki olan yarış galobunu yirmi bir Ocak günü Tuncay Altun Kılıç'la gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Hürsev ekranlarımıza geliyor. Hürsev'in altı yüz kırk üç buçuk dört yüzü ise yirmi dokuz oldu. yirmi iki Ocak günü Cengiz Aydoğan'la çalıştı Hürsev. yedi numaralı As Hünkar yirmi bir Ocak günü Hüseyin Topsakal'la dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz son iki yüz on dört nokta ikilik bir sprint yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. bir numaralı Segula altı yüz otuz dokuz nokta yedi dört yüz yirmi altı buçukluk bir galop yaptı ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. iki numaralı Deep Delight altı yüz otuz yedi buçuk son dört yüz yirmi dört buçukluk galobunu yirmi bir Ocak günü Onur Gökçe ile gerçekleştirdi.
üç numaralı Franciene ekranlarımıza geliyor. Bu safkan içteydi, dışta ise Donna Kara ile birlikte çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüzü ise yirmi beş oldu. dört numaralı Girişkin ekranlarımıza geliyor. Dışta öndeydi, içte arkada kalansa Reiş'ti. altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüzü ise yirmi beş oldu. beş numaralı Kızım Naz Feyzullah Avcı ile çalıştı. sekiz yüzü elli beş nokta yedi, dört yüzü yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaptı. altı numaralı Lady Elmendorf on altı Ocak günü Murat Akalın'la çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta üç, dört yüzü ise yirmi beş oldu. yedi numaralı Memento altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı yirmi Ocak günü Cengiz Aydoğan'la ve son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Miss Demet sekiz yüz elli bir buçuk, dört yüz yirmi dört buçukluk galobunu yirmi bir Ocak günü Gökhan Çelik'le gerçekleştirdi. Dışta bulunan on numaralı Simrina Romance içte Gold Hunter'la birlikte çalıştı. bini beş, dört yüzü ise yirmi beş oldu. on altı Ocak günü İbrahim Sefa Söğüt'le çalıştı. on bir numaralı The Must Obey ekranlarımıza geliyor. İçte öndeydi. Dışta önde olan Teddy Woman'la ve arkada kalan Buluga ile çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. bir numaralı Gülce Hanım bin iki yüzü bir yirmi sekiz, bin on üç buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta sekizlik uzun galobunu on dokuz Ocak günü Selçuk Ayyıldız'la gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Sembol Tay Çetinok'la yirmi iki Ocak günü piste çıktı ve bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Orçun'un kızı içte, ortada Deniz Kurdu, dışta Şirin Hatun vardı. altı yüzü kırk iki nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu içte olan Orçun'un kızının. beş numaralı Gülay yirmi bir Ocak günü Abdülkadir Öksüz'le altı yüzü kırk üç, dört yüz yirmi sekiz nokta yedilik bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı.
Dışta önde olan altı numaralı Hadi Gel, içte arkada kalan Mukom'la birlikte çalıştı. Kaan Can Gökçe ile yirmi bir Ocak günü sekiz yüz elli sekiz dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. Dışta yedi numaralı Şirin Hatun, içte Orçun'un kızı, ortada Deniz Kurdu. altı yüzleri kırk iki nokta yedi, dört yüzleri yirmi sekiz nokta yedi oldu. Şirin Hatun dıştaki safkandı. sekiz numaralı Deniz Masalı altı yüzü kırk üç nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz nokta yedilik yarış galobunu yirmi bir Ocak günü Erhan Aktuğ ile gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Mavi Okyanus Samet Çakar'la iç pistte çalıştı. dört yüz yirmi dokuz nokta yedi, son iki yüzü on dört buçuk oldu. bir numaralı Aslan Soylu yirmi bir Ocak günü Mehmet Gönültaş idaresinde sekiz yüz elli dört buçuk dört yüz yirmi yedi olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Atik Soylu ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Ocak günü Muharrem Ok idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Demirşah Samet Çakar'la yirmi bir Ocak günü çalıştı. sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü ise yirmi dokuz oldu. dört numaralı Kara Mustafa dıştaydı, içte Bay Patron'la birlikte çalıştı. yirmi bir Ocak günü İstanbul'da iç pistte Mehmetçik Aydoğdu ile sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta iki oldu. beş numaralı Kardeşcan Bursa'da on altı Ocak günü Menduh Çardaklı ile bin iki yüzü bir yirmi dört nokta üç, bin dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta altılık uzun bir galop yaptı. bir numaralı Like the Stars Mehmet Gönültaş'ta yirmi bir Ocak günü sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört buçukluk galobuyla ekranlarınıza geliyor. iki numaralı Fire of World Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi bir Ocak günü sekiz yüz elli üç nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Siempre Bursa'da altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi üç nokta dörtlük bir galop yaptı yirmi bir Ocak günü Oğuz Eren idaresinde.
beş numaralı Best Friend yirmi bir Ocak günü Tuncay Altunkılıç idaresinde altı yüz otuz yedi nokta sekiz dört yüz yirmi beş olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. altı numaralı Kafkas Bey'i yirmi bir Ocak günü Kenan Kirişçiler idaresinde sekiz yüz elli dört nokta sekiz dört yüz ise yirmi altı nokta sekizlik bir galop yaptı. bir numaralı Taşon yirmi bir Ocak günü Erdi Gökçe ile çıktığı pistte sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi beş nokta sekizlik galobunu yaparak son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Edward ekranlarımıza geliyor. yirmi bir Ocak günü Emrah Ayhan idaresinde altı yüz otuz dokuz nokta iki dört yüz yirmi beş nokta ikilik bir galop yaparak pazar günü koşacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. üç numaralı Matrix on beş Ocak günü Metin Dülger'la çalıştı. bini dört son dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. Dışta önde olan beş numaralı Royal Uygur, ortada Hamilton, içte Red Panther'le birlikte çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta sekiz son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. altı numaralı Rüzgar Kağan Murat Akalın'la yirmi bir Ocak günü altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört buçukluk galop yaparak idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Grey Wolf Onur Gökçe ile yirmi bir Ocak günü altı yüz otuz yedi nokta yedi dört yüz yirmi dört buçukluk galobunu yaparak idman pistinden ayrıldı. iki numaralı orijinal ekranlarımıza geliyor. bin dört dört yüz yirmi beş nokta ikilik galobunu on altı Ocak günü Metin Dülger'le gerçekleştirdi ve çalışmasını bu şekilde tamamladı. üç numaralı Valiant King yirmi bir Ocak günü Erhan Ok idaresinde altı yüz kırk nokta sekiz dört yüz yirmi yedilik bir galop yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Ayvalık Ateşi yirmi bir Ocak günü Yusuf Bulut idaresinde sekiz yüz elli nokta altı dört yüz yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı.
beş numaralı Oğlum Mişa yirmi bir Ocak günü Rahmi Can Polat idaresinde altı yüz kırk nokta iki dört yüz yirmi yedilik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. yedi numaralı Magic Apple yirmi bir Ocak günü Gökhan Çelik'le çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. sekiz numaralı King Arel yirmi bir Ocak günü Cuma Gönültaş'ta çalıştı. sekiz yüz elli iki nokta iki son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. dokuz numaralı Doğu Beyazıt yirmi bir Ocak günü Alperen Oluk'la çalıştı. Doğu Beyazıt sekiz yüz elli iki nokta iki son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. Dışta olan on numaralı Blue Thunder içte açık arayla birlikte çalıştı. Açık arada bu koşuda start alıyor. on dört numaraya kayıtlı. sekiz yüz elli bir nokta yedi son dört yüzleri ise yirmi beş nokta dört oldu her iki safkanın. on bir numaralı Last Impact yirmi bir Ocak günü Onur Gökçe ile sekiz yüz elli üç nokta altı dört yüz yirmi altı nokta üçlük galobunu yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. on iki numaralı Oğlum Anıl Kenan Kirişçiler idaresinde yirmi bir Ocak günü altı yüz otuz yedi buçuk son dört yüz yirmi dört buçukluk galobuyla idman pistinden ayrıldı. on üç numaralı Logic Girl yirmi bir Ocak günü Sinan Akşin'le çalıştı. Logic Girl bin altı buçuk dört yüz yirmi yedi nokta yedilik galobunu yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. İçte bulunan on dört numaralı Açık Ara dışında bu koşuda start alan on numaralı Blue Thunder'la birlikte çalıştı. Her iki safkanın da sekiz yüzleri elli bir nokta yedi, dört yüzleri yirmi beş nokta dört oldu. Açık Ara Alican İnan'la çalıştı. Sevgili yarışseverler, İzmir'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.